Değerli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Aşağıda verilenlerden hangisi Türkiye'nin sınır komşuları ve sınırlarıyla ilgili doğru bir bilgi değildir diye sormuşuz. Kara ve deniz sınırlarının toplamı 11.000 kilometreden fazladır demiş. Doğru. Daha önce ön lisansta çıkmış bir sınav sorusudur. Yani bu cümle. Belirlenen en eski sınır İran sınırıdır. Evet, Kasr-ı Şirin Anlaşması'na dayanır. En yeni sınır ise Suriye sınırıdır. Doğru. 1939 Hatay'ın ana vatana katılmasıyla en yeni sınır özelliği gösterir. Yüz ölçüm bakımından Türkiye'den büyük olan tek komşumuz İran'dır. İran ÖSYM'nin en sevdiği komşumuzdur. Belli aralıklarla İran'la ilgili soru gelebiliyor. Dikkat edin. Evet, yüz ölçüm ve nüfus bakımından Türkiye'den büyük olan tek komşumuz İran'dır. Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla en eski sınırımız var. Sınırımız su bölümü çizgisiyle çizilmiştir. Yani öyle ayrılmaktadır. Bu da aklınızda bulunsun. C şıkkı da doğru. Kapıkule, Habur, Sarp sınır kapıları en işlek sınır kapılarının örnektir demişiz. Evet, Bulgaristan ile Kapıkule, Irak ile Habur, Gürcistan ile de Sarp sınır kapısı işlek sınır kapılarımızdır. Türkiye'nin bütün sınır komşularıyla demiryolu bağlantısı bulunmaktadır demişiz. Hayır, Türkiye'nin mesela Irak ile demiryolu bağlantısı yoktur. Evet, diğer komşularımızla demiryolu bağlantısı var ama Irak'la Suriye üzerinden bir bağlantı sağlanıyor. Yani doğrudan bir demiryolu bağlantısı yok. O yüzden sorumuzun cevabı E şıkkı diyoruz.